Saklı kent gibi hüzün dolu yüreğimiz. Anlatsan da anlamazlar. Susarsın, hep iyiyim dersin, yüreğine gizlersin. Kalp de yoruldu, halden anlamaz vefasız insanlardan. Benim de sevdiklerim vardı. İyi günümde yanımda olan, kötü günümde kaybolan değer verdiklerim vardı. Kimse yalnızlığıma dokunmasın. Ben en sevdiklerimi gözlerimin önünde kaybettim. Dokunmayın kabuk tutmayan yaralarıma. Kaderime söz dinletemiyorum. Bir kere de benim yüzüme gül diyorum. Kader bu. Yine bana oyununu oynuyor, hüzünleri ömrüme bırakıp kaçıyor. Başkaları mutlu olsun diye bozuk para gibi harcamışız şu canım ömrümüzü. İyi niyetlerimizi sömürenler sen çok değiştin dediler. Kendilerine biz ne yaptık da soğudu bizden demediler. Bana yapılan kötülüklerin, haksızlıkların günün birinde Allah cezasını verecek ve ben o günden sonra uykusuz gecelerimi terk edeceğim. İnsanları tanıdıkça hevesim, ihanetlerini gördükçe sevesim kaçtı. Kimse tutmasın elimden, düştüğüm gibi kalkmasını, attığınız kazıkları yıkmasını da bilirim. Rabbim bana yeter. Bir merminin can alıcı vurması gibiydi bazı insanların sözleri. Vurdukça unutmayacak yaralar bıraktılar. Umarım bir gün sızlayan yüreğimin acısını sen de yaşarsın. Ulan biri de beni kaybetmekten korkarak sevsin be. Bir dansözün ustaca oynaması gibiydi bazı insanlar. Onlar oynadı, ben inandım. Dalgalı bir deniz gibidir hayat. Bazen hırpalar, bazen savurur. Kimi zamansa boğar insanı ve hayatta gemi gibi olacaksın. Batmamak için her zorluğa göğüs gereceksin. Hayat en çok yumuşak yürekli insanları eziyor.
Umut, insanı ayakta tutan tek şeydir. Umudun biterse sen de bitersin. Güneş parlıyorken herkes seni sevebilir, unutma. Ama gerçekten kimin umurunda olduğunu ancak fırtınalar eserken öğrenirsin. Gözümün içine baka baka bana güven dediler. Gözyaşlarımı görmezden geldiler. Bazen tek başına saatlerce yürüyesim geliyor. Sanki yürüdükçe geçecekmiş gibi. Bir kadın yalnızlığı tercih edebilecek kadar güçlüyse o kadına hata yapmayın. Çünkü o sizi kaybetmekten asla korkmaz. Beni benden başka kimse duymadı. Hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri getir koy karşıma. Kimseden bir beklentimiz yok. Gül dalında herkes yolunda güzel. Eğer sorarsa hayat, bir gülüşümüz vardı, onu da sevdiklerimiz çaldı. Kıyamadıklarımızdı şu masum kalbimizi kıran, canım ömrümüzü solduran. İlk önce yakınlarım vurdu, tuzaklarında kayboldum. O an konuşamadım, tutunacak bir dal bulamadım. Ne adaletsiz bir dünya, kimi günahlarıyla yükseliyor, kimi iyilikleriyle kaybediyor. İnsanı farklı yapan affettikleri, güçlü yapan sabrettikleri, kendisi yapan vazgeçtikleridir. İnsanın gönlü yorulduysa dünyanın pek önemi kalmıyor. Bir de giderken hakkını helal et derler. Haram ettikleri hayattan helallik isterler. Konu ne olursa olsun verdiğin üzüntü ve aldığın ah bir cam parçasından daha keskindir. Dönüp dolaşıp üzerine basarsın. Kime ne yaparsan bir gün aynısını yaşarsın. Ben hiç umudumu kesmedim. En kötü günümde bile dilimde iki kelime Allah büyüktür. Bana sonradan pişman olacağınız şeyler yapmayın. Çünkü ben artık affedecek kadar iyi insan değilim. Ne cenazeler kaldırdım seni seviyorumlu sözlerden. Kürek kürek toprak attım nice yalana dolana, mekanı cennet mi bilemem ama ben hiç Fatiha okumadım yüreğimdeki mekanı cehennem olanlara.
Ne yaşadıysam içime attım.
Ne yaşadıysam
İçim öldü, hüzünlerim ölmedi.
hüzünlerim
Ne kadar yaşanmış acı hikayem varsa altında sevdiklerimin imzası var.
acı sevdiklerimin imzası.
Ufacık şeyleri bahane edip sizi yalnız bırakan, sırtını dönen insanlarda vefayı ve sevgiyi asla aramayın.
Asla
Olmadı diye üzülme.
olmadı.
Öyle bir gün gelir ki olmadı diye şükredersin.
Olmadı diye şükredersin.
Kim nerede, kiminle mutluysa orada kalsın. Aklına esince verilen selamlara karnımız tok.
Ve karnımız tok.
Bu devirde insanlık ölmüş.
İnsanlık
Para kral, insanlık paranın kölesi olmuş.
kölesi olmuş.